MerhabaArkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün anlatacağımız konu 2021 yılının ilk alımında Şubat ayı ile Mart ayı arasındaki ilk alımda başvuran adaylar eğitime bekliyordu. Bunun bir kısmı eğitime gitti. Yani arkadaşlar A grubu gitti. Aradan 2,5 hafta sonra B grubu da gitti ve maalesef B grubundan birçok gitmeyen yine var. Bunun sebepleri pandemiden dolayı arkadaşlar, birçok kardeşlerimiz mağdur durumda. A grubunu eğitime gönderdik. A grubundan sonra B grubu eğitimi bekledi arkadaşlar. 2,5 hafta falan. B grubu eğitime gitti ama %15'lik bir kısım gitmedi. Bunun sebeplerini falan araştırdık. Personel temle falan iletişime geçmeye çalıştık. Ama aldığımız bilgi şu arkadaşlar. Pandemiden dolayı bir esneme olayı varmış arkadaşlar. Yani herkesi bir anda göndermiyorlar. Eskiden olsa bir anda gönderiyorlar. Ama pandemiden dolayı bir esneme olduğu için bir grup oluşturdular. Her zaman oluşturduğu gibi ama bu grubu biraz çoğalttılar arkadaşlar. Yani sizler son grupsunuz. Son grupları pandemiden dolayı olduğu için en son gönderecekler ama elbet gideceksiniz arkadaşlar. Hani bunun gitmeme gibi bir lüksü yoktur. Buna sadece siz karar verirsiniz. Gitmemeyi siz seçersiniz. Elbet gideceksiniz arkadaşlar. Ama biraz zaman verin. Çünkü pandemiden dolayı herkesi az az alıyorlar eğitim birliklerine. Yani bekleyin arkadaşlar. Elbet siz de gideceksiniz. Yani size garanti veriyorum, Allah'ın izniyle sıkıntınız yoksa gideceksiniz arkadaşlar. Pandemiden dolayı böyle bir sıkıntı çıkmış. Bahsettiğimiz konu 2021 yılının ilk alımında başvuran adayların A grubu gitmişti. B grubu açıklandı ama bir kısmı açıklanmadı arkadaşlar. B grubunun bir kısmı da pandemiden dolayı esneme olayı oldu arkadaşlar. Onlar da elbet gidecektir. Çok yakın bir zamanda onlar da gidecektir. Ve bir sonraki eğitim de Nisan ayında başvuran adayların eğitim yerleri de bir ay sonra açıklanacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar sabredin. Allah'ın izniyle sizler de gideceksiniz. 2021 yılının birinci alımının A grubu gitti. Eğitim yerleri açıklandı. Hatta eğitimdeler. B grubunu da 2-3 hafta sonra gönderdiler. Personel tem gönderdi eğitime ve artık son grup sizin grup arkadaşlar. Yani bahsettiğimiz grup Nisan ayındaki eğitim bekleyen adaylar değil. Şubat ayı ile Mart ayı arasında başvurup mülakata gidip hastane işlerini tamamlayan adaylar bekliyorsa beklemeye devam etsin. Çok kısa bir zaman kaldı. Son günlerin tadını çıkartın arkadaşlar. Yani elbet gideceksiniz. Bana mesaj atıyorsunuz arkadaşlar. Yani Instagram'dan binlerce mesaj var. Cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hani hangi birine cevap vereceğimi bilmiyorum. Ben de çalıştığım için zamanım olmuyor. Onun için arkadaşlar böyle bir toplu mesajları okudum. Herkesin konusu bunun olduğunu fark edince böyle bir video çekmek istedim.
Arkadaşlar bekleyin. Çok kısa bir zamanda sizleri eğitime çağıracaklar. Eğitime çağrılacak adaylar 2021 yılının Şubat ayı ile Mart ayı arasında giren grubun A grubu değil, B grubu değil, C grubu oldu arkadaşlar. Yani 3. grup C grubu oldu. Sizleri de gönderecekler. Merak etmeyin arkadaşlar. İçinizi ferah tutun. Allah'ın izniyle sizler de eğitime gidip oranın da tadını çıkartacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bekleyin arkadaşlar. Hani pandemiden dolayı böyle bir esneme olayı oldu. Sizler de biraz sabredin arkadaşlar. Elbet gideceksiniz. Bugünlerin tadını çıkartın. Gerçekten keşke bir hafta sonra gitseydim diyeceğiniz günler olacak. Hani kendinizi arkadaşlar üzmeyin. Umudunuzu yitirmeyin. Allah'ın izniyle hepiniz eğitime gideceksiniz. Bunun bir aşamaları var, grupları var arkadaşlar. Sizler de gruplara dahilsiniz. Hani C grupsunuz, 3. grupsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Allah'ın izniyle sizleri de eğitime gönderecekler. Pandemiden dolayı böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana da destek olmak isterseniz hemen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.